Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Muhteşem heyecanlı bir oyunla işte şimdi sizinle birlikteyiz. Efe.
Arkadaşlar e, hemen oyunumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ve de videoyu paylaşırsınız.
Sonunda atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bizler hazır, hazırlıklarımıza başlıyoruz.
Ve çok heyecanlıyız. Öyle böyle değil. Sonuna kadar izlemenizi istiyoruz. Çok eğleneceksiniz çünkü.
Birazdan görüşürüz.
Görüşmek üzere. Oo!
Ya baba ya!
<laughs>
Yok böyle bir şey ya!
Seçiyoruz.
Gel gel.
Bir.
Merhaba bu arada.
Merhaba.
Merhaba, ben bunu seçtim. Çok güzel.
Evet, o benim arabamda önceden.
Ha, ben akıllıca bir şey seçiyorum.
Ya onu ben seçecektim ama ya.
Bana ne, ben de bunu seçerim.
Benim seçim bu çünkü bu çok hafif dartlarda.
Gitmez. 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 Yanlış mı seçiyorum?
Peki ne yapacağınızı söylemediniz.
Aa.
Ne?
Ne yapacağınızı söylemediniz.
Burada e, arabaları nerf dartlarıyla birlikte ittireceğiz.
Ee, nerflerle o platformun üzerinde
O zaman nerflerinizi seçin hadi.
ilerleteceğiz arabalarımızı.
Arabaları seçtiyseniz nerflerinizi seçin.
Hadi taş kağıt makas falan.
Arabalarınızı seçtiniz mi?
Ben seçtim bunu.
Benim arabam bu. Çeker misin yakından?
Benim de bu. Bu benim bu.
Bir görelim.
Ben bunu seçtim çünkü bu araba çok hafif ve uçabilir.
Bu benimki.
Arkadaşlar, geliyor.
Tamam. Kerem seninkini görelim. Kerem seninki beyazdı az önce. Siyah olmuş.
Değiştirdim.
Tamam. Efe seninkini alalım.
Benimki de böyle bir şey.
Seninki de bu.
Aa, bir saniye. Bunda bir hilelik var. Bir saniye, bir saniye. Bu, bu, bu ne?
Hayır hayır.
Öyle bir şey yok.
Bu ne?
Baba hayır. Ben, ben normalde bunu hafif olduğu için aldım.
Bu ne?
Çünkü bak bunu arkadan vuracağım ve araba böyle gidecek.
O seçim yaptı. O kadar araba var. Sen de onu seçeydin.
Tamam. Peki ben ee, şurada yorumlarımı yapmak istiyorum. Arabalarla ilgili gizli bir yer yapabilir miyim?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, Efe'nin arabası çok hafif. Arkadan dart geldiği zaman arabası sağa sola fırlayacak. O arabayı düzeltmeye çalışacak. Bir oradan vuracak, bir oradan vuracak. Arabayı dengeye kavuşturmaya çalışacak.
Duydum!
Ben öyle düşünüyorum.
Ama öyle bir şey olmayacağını Ben bunu seçtim.
Ne oldu?
Bir şey.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Değiştirmek yok. Değiştirmek yok.
Nereye gidiyoruz?
Sen niye değiştirdin?
Ben kazanacağım bu
Ben değiştirmiyorum.
Ben değiştirdim.
arabayla. Bu onların arabası çok kötü görünüyor.
Değiştirmem.
İnşallah ben.
Sen kazanacaksın. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben seni tutuyorum. Hadi, hadi ben seni tutuyorum zaten. Hadi, hadi bakalım. Ay, ne oluyor bu gizemler ne böyle?
Efe'nin arabası çok hafif bir araba. Arkadan dartı yediği zaman bir sağa gidecek, bir sola gidecek.
Sen onları boş ver. Üzülme, üzülme. Ben seni tutuyorum zaten.
Benim tutuyorsun.
Hadi geç, hadi geç yürü.
Evet.
Şimdi nerfleri seçmek için taş kağıt makas zamanı.
Aynen.
Evet, nerf için.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Bir, iki, üç. Olmadı, nasıl oluyor?
Evet evet bir iki üç ya bir iki üç deyip şekli yapıyorsun.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt hayır taş kağıt makas diyorsun.
Üçte mi yapıyorduk?
Göstersene Efe.
Ama bak.
Kerem'le gösterin. Kerem ilk önce siz yapın.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Öyle değil.
Böyle.
Hayır hayır göstermeyeceksin. Sonunda, en sonunda.
Ha, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Mesela ben kazandım.
Şu anda kazandı.
Tamam.
Şimdi siz, siz yapıyorsunuz. Çünkü Efe kazandı. Burada kazanan seçim yapacak.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Efe kazandı. Efe şimdi nerf'ünü seçiyor.
Tamam şimdi ben bunu ee, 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 e,
Hangisini
Ben
ben bunu
seçiyorsun?
eskiden nerf seçtim.
Onu seçti. Şimdi Kerem'le ikiniz taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt,
Taş.
Babam çok kötü baktı yalnız.
makas.
Bir dakika.
Ya.
Aa, Kerem'i kesti. Seç Şenol.
<laughs> Dıt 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 Mega.
Ama benim, ama benim silahım çok iyi yerde.
Kerem'cim seç şimdi sen de.
Silahım burada.
Zaten seçmiş miydin? <laughs> Tamam peki.
Tamam, herkesin gönlü iyi oldu.
Tamam, herkesin gönlüne göre oldu. Evet, aynen öyle.
Bunları hemen kaldırıyoruz.
Hadi bakalım. Arabalar gelsin.
Ara
Şimdi ne yapıyoruz? Üç, üç kişi de koyuyor arabalarını. Hadi koyun bakalım arabalarınızı.
Ya o benim babam.
İlk önce finish noktamız şu gördüğünüz gri çizgi. Zaten düşmek.
Uçurumdan, uçurumdan düşürmek.
Yani ilk önce düşüren kazanmış olacak. Arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Ben çok heyecanlıyım.
Başlamıyoruz, bekleyin.
Bence ilk bir kişi var.
İlk önce, evet, ilk önce birisi, sonra birisi, sonra
İlk.
Ben başlayabilir miyim?
birisi. Üç atış yapıyoruz ilk başta.
Tamam. İlk Efe gitsin.
Aa, uçuruma gitti.
Hayır.
Bir,
Uçuruma gitti.
iki. <laughs>
Ama çok kötü Efe, ne iş bu ya?
Şuraya alayım.
Hadi bakalım.
Yes.
Ya dur.
Aa,
Şöyle.
Dur, çevirmek yok.
orada kalsın, orada kalsın.
Çevir, çevirmek hiledir.
Çevirmek yok.
O,
Çevirmek yok.
Kendi sıranız gelince mi?
hayır. Evet.
Evet, kendi sıran gelince devam edeceksin.
Ama dartınla çevireceksin bir de.
O öyle
Öyle. Hayır.
Öyle.
öyle değil ama.
Hayır.
Şu anda
Öyle değil.
Müdahale yok. Elle müdahale yok.
yerinde kaldın.
Elle müdahale yok.
Hadi bakalım. Şimdi Kerem sende sıra. Üç atış yapıyorsun Keremciğim.
Kerem'de sıra.
Tak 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 yapacağım. Hızlı at bence. Bence tabii.
Üç atış yapıyorsun.
Bir.
Dur, sıkamadım. Neden?
Şarjör mü yok?
İçinde şarjör mü yok acaba?
Sanırım.
Mermisi mi yok? Çıkart.
Evet, hemen yardımcı olalım.
<laughs>
E takılmış.
Var. Sıkışma yapmış. Burada bir sıkışma var mı? Ona da bakalım. Burada bir sıkışma gözükmüyor.
Şunu da çıkartalım. Buyur. İyi dartları çıktı.
Arabaların şeyi bozuldu. Şekli bir düzeltin isterseniz.
Evet. Arabalarımızın şekli bozuldu. Elleme. Elleme ama.
Evet. <laughs>
Elleme. Hayır. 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 Hilelik yok.
Kerem Efe çaktırmadan götürüyorsun bakayım.
Hilelik hilelik yok. Lütfen.
Ben bu arada doldurdum.
Hadi bakalım. Üç tane atıyorsun Kerem.
Bir.
Bir gitti.
İki.
İki.
Yaz.
Aa, orada kal. Yalnız var ya, ikisi kafa kafaya kaldılar.
Ha. Tehlikeli. Nasıl çıkartacaklar acaba?
Bilmiyorum Şenol.
Oradan nasıl ayıracaklar?
Tamam Kerem atmıyorsun. Bitti üç tane.
Kerem bitti.
Sıra ikinciye gelince.
İnşallah baba yenemez.
Şimdi Şenol'da sıra.
Baba yenemez.
Evet, sıra bende.
Ben kaybedeceğim gibi hissediyorum.
Şenol. Şu an dikkat kesildik sana. Hadi bakalım. Oo!
Ya baba ya! Yok böyle bir şey ya! Yok böyle bir şey! Ulan ben seni bu kadar boşuna mı sevdim? Allah kahretmesin ya!
Ben de kazandım.
Ya o anda ben bir kere de atacağını tahmin Sadece oradaydım. Arabanın düştüğünü bile göremedik ya. Ama olmaz ki böyle. <laughs> Göremedik arabanın düştüğünü.
Ama ne ya? Ben mega istiyorum.
Sen bence bir daha atayım, bir daha gör. Bu kez bak, getir getir getir.
<laughs> Bir daha.
Bir saniye
Getir hadi.
Ben
ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar, hayır bu benim.
atayım mı?
Şimdi do
Gö- görelim.
Of ya.
doğru ürünü doğru ürünü doğru yerde seçmek, kullanmak gerekiyor.
Of.
Evet.
Stratejim ağır araba, denge bozulmaz ve mega'yı aldım haliyle onun içinde.
Evet.
Stratejik bir yaklaşım ve arkasından tam hedefi alıp attığım zaman
Evet. Ama bak bu sefer olmadı. O bir şans mıydı o zaman?
e, biraz hızlı gelmiş sanırım. Yine fark etmez yani.
Ama düştü gene.
<laughs>
Evet, gene düştü. Gene.
Arkadaşlar böyle kaldı.
Olabilir, olabilir. O zaman ne yapıyoruz?
Araba değiştiriyoruz.
Şampiyonu, şampiyonu tebrik ediyoruz.
Araba değiştiriyoruz. Yeni araba, yeni araba,
Evet.
Ya ben mega istiyorum.
yeni araba.
Yani arkadaşlar siz olsanız ne seçersiniz? Efe bu seferki ağır mı?
Ben bunu seçtim. Aynen.
Al al. Bu sefer tutturmuş
Ben
Ben mega'yı alacağım
gibi.
de bunu Honda'yı seçiyorum.
silahı.
Honda'yı mı seçiyorsun?
Aa, Honda.
Valla ben sizin yerinizde olsam babanızın da aynı arabalar olmasın ama artık daha Şenol'un seçtiği yok, tamam mı? Onu seçmek yok. Yani başka arabalar.
Yok aynen.
Evet.
Ben bu kez Angry Bird kuşunu, kargasını seçiyorum.
Oo, Angry. Ay ne kadar güzel bir oyundu o, değil mi?
Papağan da bu.
Ben filmini de çok seviyordum onun.
Aa, bunun tekeri yok. Ön tekerli.
<laughs> Ama o şey değildir, problem,
Seçtim.
Tamam, seçtim.
problemli midir? Seçti.
Silah seçecek miyiz anne?
KEREM seçtin mi? KEREM seçtin mi?
Ben bu silahı istemiyorum.
Hadi. Oyun başlıyor.
Aynı aynıları aynılarıyla aynılarıyla devam
Silah seçmeyecek miyiz?
Aynı silahla,
ediyoruz.
Ya.
aynı silahla.
Hadi bakalım.
Oyun başlıyor.
We do fa go.
Dört.
Arabalar değişti arkadaşlar.
Başlıyorum anne o zaman.
Evet.
Yeni yarış başlıyor.
Yeni yarış başlıyor.
Bence bu sefer kazanacağım arkadaşlar.
Umuyoruz Efe'cim.
Atıyorum.
Seni tutuyorum ben.
G gitmedi.
Olmadı ama onun nerf'ü biraz Efe'nin niye atmıyor? Niye öyle bizi üzüyor?
Son iki dört.
Hayır.
Bir.
Bir. Olmadı Efe'cim ya.
Oldu. İki.
İki.
<laughs> Üç.
Üç. Bu sefer de bir şey söyleyebilir miyim?
Sadece yoluna sokabilirim.
Arabaya göre acaba nerf e, biraz hafif gelmiş olabilir mi?
Tabii ki.
Yani ben biraz oyun bittikten sonra onu mega ile atmasını söyleyeceğim bir de Efe'nin.
Evet.
Şimdi sende sıra Kerem'cim. Arabana bir, iki.
Bir. İki.
Neden gitmedi bu?
İçinde şarjörü bitti kesin.
İki.
Bitti.
Bitti, şarjını bitiyor.
Aa, bitmiş, şarjörü bitmiş çünkü.
Yani bu şey, depo boş yola çıkmak gibi bir şey oluyor bu.
Aynen aynen öyle. Şarjör bitti.
Al bakalım.
Tamam.
Evet.
üç. Şu anda aslında Kerem oyunu bitirmiş oluyor ama seni de görelim Şenol.
Bravo. Tabii ki.
Babam kazanabilir mi?
Eğer ki düşünemezsen, düşüremezsen o zaman Kerem kazanmış olacak.
Babamın arabası çok hafif, hafif ve dartı da bayağı sert olduğu için.
E az önce ağır araba alın diyordu. Şimdi nasıl oluyor yani?
Şimdi aldığım araba ön tekeri yok yalnız.
Bir dakika.
Dönmüyor. Bu görsel bir şey. Ortada şurada bir top gibi bir şey var. Ne işe yarıyorsa artık. Şu sadece arka tekerleri dönüyor. Ha gidiyor mu? Gitmiyor da.
E niye seçtin o zaman?
Uçuracağım. Kuş bu. Uçacak. Pırr.
Peki tamam.
Ve inşallah yapamaz, amin.
Evet. Bir.
İnşallah.
Aa, inanmıyorum.
Kuş gibi uçtu gitti.
Yok be ya!
<laughs>
Daha ne ya bu? Abi seni sıkacağım artık.
Bir şey söyleyeceğim. Efe, sen ilk başta gidip keşke onu alsaydın. İlk başta da Mega bir deneyebilir mi?
Evet. Versene, ver ver. Ver baba.
Efe bir deneyebilir mi onunla?
Baba Allah aşkına bir ver ya, Allah aşkına ya.
Efe deneyebilir mi? Efe o arabanı koysana. Bu büyük arabanı. Yeş yeşil miydi seninkisi?
Gidemezse yuh derim yani.
Yeşil miydi seninkisi ilk?
Evet.
Bir dener misin onunla? Bir dene bakayım. Bir.
Götürmedi. Bir.
Olsun olsun. İki.
İki. Yine düştü.
Yandan düştü, diskalifiye oldu. Bir daha koy. Düz düz koy belki.
Diskalifiye oldu.
Heh. Yan vuruyorsun ha bak, yan vuruyorsun.
Evet yan vuruyor. Bak araba yine yan vuruyor.
Bak yan vuruyorsun arabaya. Sendeki problemi anla, yan vuruyorsun.
Bak.
Hayır.
Yani
Ya, arabayı tam ortalamıyorsun yani.
Şöyle.
Daha...
hedef, hedef burası. Sen buradan vuruyorsun.
Evet. O yüzden sıkıntı oluyor.
Şöyle olmuyor.
Tam arkasından vurmuyorsun.
Arkadan arkadan vurmuyor evet. Yine vurmuyor sanki şimdi.
Aa.
Biraz biraz yani tam değil yine de.
Tam gene olmadı ama evet.
Yani ee, devam et bakalım ne olacak? Şarjör varsa da bilmiyorum ama bitmiş de olabilir.
Gönder bakalım.
Al bakalım sen.
Yok, şarjör bitti. Al. Hemen yanında da var iki tane dart.
Benimkinde bir sıkıntı var galiba. Ben seçemiyorum ya da.
Arkadaşlar.
Yok şimdi şimdi onunkisi de aynısını.
Al devam et.
Söyle tatlı.
Arkadaşlar son anda bitirdim. Vallahi bitiremeyeceğim sandım.
Ama bir şey söyleyeceğim Şenol, senin düşürmen bir şey ifade etmedi. Senden önce Kerem de düşürdü yani.
Neyi düşürdü?
Az önce arabayı düşürdü ama Kerem de düşürdü ya.
Yapma Kerem.
Tamam düşürdü. Evet.
Aa, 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 aa.
Aynı arabayı ben de atış yapabilir miyim?
Buyur.
Yani
Arkadaşlar
Vuruldum.
Vuruldu anne.
döndüreyim.
mantıkla alakalı bu işler.
Merak ettim.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ya burada
Bu işler
Ha.
burada Nerf'ün kralı varken sen ne demek istiyorsun ya?
bilmiyorum bakalım.
Nerf'ün kralı varken ne demek istiyorsun sen?
Araba seçemiyor olabilirim ama bu benim kötü nerf kullandığım anlamına
Evet.
Bir şey, bir şey
gelmez.
Kesinlikle.
çok önemli bir şey söylemem lazım.
Kesinlikle.
Kralın babası da kraldır.
Doğru. Orası da öyle.
Krallık,
<laughs>
<laughs> Evet.
krallık babadan oğula geçmiştir.
Kral birinci Şenol, kral ikinci Şenol ol.
<laughs>
<laughs>
Şimdi
Şamarlı.
Hadi bakalım.
arkadaşlar.
Hadi. Gönder bakalım.
Yok be.
Ya bilemedim Efe ya. <laughs>
Dur ben de yapacağım.
Oha ya.
Bana ne, ben de yapacağım. Bir verir misin?
Ay, yani bu, bu, bu çok fena bir şey oldu.
Ben de yapacağım.
Ama bence güzel oldu. Ben eğlendim.
Yok böyle bir şey.
<laughs> Nereye gidiyorsun ya?
Ben gidiyorum.
Bırakmayız seni.
Öbür bölümde görüşürüz. Ne diyeyim ben?
Öbür bölümde. Bence sen çalış, kapan odaya. <laughs>
Evet.
Bu da döndü.
Kerem'in arabası üç yüz altmış.
Oho, evet. Neyse biraz çalışırsanız ben bu işi götüreceğinizi düşünüyorum.
Aynen. Bunun olimpiyatları lazım.
Bence, bence bir sonraki iddialı olsun.
Ne?
Ve e, kazanana kaybeden iki kişi hediye alsın.
Abo!
Bence güzel bu.
Bu kez seçmem gereken
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık,
Arkadaşlar
ve
anlaştık.
abonemiz olmayı unutmuyorsunuz.
Nerf'ü iyi seçeceğim.
Abonemiz olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bakın abone butonu var videonun altında. Lütfen videomuza like atın. Sizleri çok seviyoruz. Çok özlüyoruz.
Arkadaşlar
Her seferinde Instagram A B C Kerem, YouTube Efe ile Kerem'den bizi lütfen takip edin. Sizleri çok seviyoruz dediğimiz gibi.
Arkadaşlar e,
Hı.
Tamam.
bildirimleri de açın. Bildirimleri açmak çok önemli.